Bir anda okul bahçesine bu şekilde bir işte oyun çalışmaları yapacağız diye geldiğinizde biz böyle bir faaliyet için sevindik, yapılmasına sevindik. Çocuklarımız yapıldığı günden beri bu alanları kullanıyorlar. Öğrencilerimiz özellikle aktif bir şekilde kullanıyorlar. Yeni oyunlar üretiyorlar. Kendi kendine bir takım şeyler bulmaya çalışıyorlar.
Şu ara, ara şeylere geçiyorsun, ortaya bir eve koyuyorsun. Bundan bu buradaki şey araya ara yönleri değiştirerek koşuyorsun. O, o da bir o, o da bizi yakalamaya çalışıyor. O da o da gelip buraya da ebe olmaya çalışıyor.
Hem oyun oynarken hem de sayıları tanıyabiliyor. Dört işlemi orada yaparak, yaşayarak öğreniyor. Yön kavramı e, iyice kafasına e, oturmuş oluyor. Çünkü sınıfta ne kadar anlatırsanız anlatın, çocuk kendisi yaparak o yönü e, bulduğu zaman öğrenme tam gerçekleşmiş e, oluyor.
Sonra eksi neydi? Tek ayak. Değil mi? Yine böyle gelecek. Şimdi bölme yapacak.
Anlaşıldı. Yok bölme değil, toplama.
Ha.
Sonuç ne? Sonuca gelin.
On dokuz.
Sadece öğrencilerimizin değil, velilerimizin de biz hafta sonları ve ders çıkışında oynadıklarına şahit oluyoruz.
Veliler de geliyor. Çok güzel hocam.
Çocukların kendi hayal güçlerini kullanaraktan ortaya bir oyun çıkarma içinde bulunmaları ister istemez diğer arkadaşını, öğretmenini, ailesini işin içine çekti ve çok güzel oyunlar çıktı.
İkizlerim okuyor bu okulda. Birinci sınıfa gidiyorlar. Buradaki oyun alanlarından çok bahsettiler. Merak edip geldik, baktık. Hatta biz de oynadık. Burada süre tutup falan oynadık. Ön tarafta sayılarla ilgili alanlar var. Oralarda oynadık.
Bir gün yine böyle bahçeye çıktığımda küçücük bir anımı isterseniz anlatayım. Ee, Üçüncü sınıf öğrencisi. Ee, Bunu nasıl oynuyorsun dedim, bu oyunu nasıl oynuyorsun dedim. Ee, Gel gel öğreteyim öğretmenim dedi. Beni çağırdı. Ee, oyunu da kendince güzel, çok güzel bir şekilde hem oynadı, oynayarak yani uygulayıcı, uygulayarak gayet güzel bir şekilde bana izah etti. Ben de çok memnun oldum. Yani çocuktan da öğreneceğimiz çok güzel şeyler var tabii.
Bu oyunu oynuyorum arkadaşlarımla beraber. Hep her birimiz dört kişi oluyoruz. Hangi renklere geçmek istiyorsak o tarafa geçiyoruz. Ortaya girmek için yolları buluyoruz. Sonra da bitiyor.
Oyun oynamayı seviyoruz.